Şimdi size tam istediğiniz ve uzun zamandır düşündüğünüz bir sistemi tanıtacağım. Çünkü bu sistemi bu piyasalarla ilgilenen herkes düşünüyor arkadaşlar. Zamanımız kısıtlı, yapabileceklerimiz konusunda hemfikir olamayabiliyoruz bazen. Fakat en büyük ihtiyacımız da bir grafik içerisinde birden fazla kripto para paritesini ya da hisse senedi, forex paritesini aynı anda görmek ve bunlardan gelen destek direnç kırılımları, R S I, işte E M A, M A C D, Bollinger Bandları, Stokastik ve fiyat hareketleri, yüzdelik değişimleri gibi durumların hepsini aynı anda aynı sinyalde alabilir miyiz, alamaz mıyız gibi bir soru işaretimiz oluyordu ta ki bugüne kadar. Bugün ben sizin için harika bir sistem geliştirdim ve bu sistemi de hisse senetlerinde, forex'te, kripto paralarda rahatlıkla kullanabileceksiniz. Baştan şunu söylüyorum, bizim kendi kullanıcılarımıza tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sizlerin de bu sistemi nasıl kullanacağını videonun ilerleyen saatlerinde, saat diyorum dakikalarında anlatıyor olacağım. Fakat önce nasıl çalıştığını isterseniz bir bakalım. Çünkü özellikle mobilden işlem yapan arkadaşlarımızın ciddi derecede işine yarayacak bir sistem. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar öncelikle Bitcoin'den Ethereum'a, Solana'dan A D A'ya, Dogecoin'e kadar, e, yaklaşık beş altı tane burada coin var ve bunları istersek kendimiz buradan değiştirebiliyoruz rahatlıkla. Hisse senedi, fon, forex, vadeli dediğim gibi istediğiniz tüm pariteleri koyabilirsiniz. Ben şu anda kripto üzerinden örnek vereceğim sizlere. Ee, herhangi bir coin'e girdiğinizde buradaki değişiklikler değişmiyor. Sizin ayarlamış olduğunuz değişiklikler yine aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi e, örnek vermek gerekirse ben şimdi seçtiğim paritelerden bir tanesiyle devam etmek istiyorum buradaki duruma. Bitcoin'i seçtim ve Bitcoin'i seçtikten sonra ne oluyor? İsterseniz şöyle e, hareketli olduğu durumlara bir bakalım. Şimdi e, ben burada arkadaşlar grafiğimi biraz geri alarak işlemleri hızlandıracağım ki anlık olarak işlem durumlarını bizlere nasıl tepki veriyor onu beraber görelim. Öncelikle indikatörün arkadaşlar siz de zaten rahatlıkla görüyorsunuz. Burada fiyat hareketleri, son bara göre değişim oranı, R S I durumunun gidişatı, e, M A C D'nin gidişatı, E M A'nın gidişatı, Bollinger Bandlarının gidişatı, Stokastik'in gidişatı ve en önemlisi de destek direnç kırılımlarının ne olduğunu bize burada anlık olarak gösteriyor. Tabii ki bunların hepsini şöyle hemen ayarlar bölümünü size açayım. Ee, çok büyük ve devasa bir, e, alarm parametresi bölümü var arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi alarmlarınızı kullanabileceksiniz. Buradan istediğiniz şekilde ayarlayabileceksiniz. Yani burada birçok seçenek ekledim. Bununla alakalı hepsi tamamen sizin konfigüre edebileceğiniz şekilde, e, isteğinize göre ayarlanabilir durumda. Ayarlar bölümünde zaten burada pariteleri seçebiliyorsunuz. Periyotları seçebiliyorsunuz. İşte tüm periyotlarını aynı zamanda seçebiliyorsunuz.
E, tema renklerini seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Yazı tipi boyutunu buradan işte mesela küçük yapacağım şu anda. E, mobilde kullanıyorsanız küçük yapıp aynı zamanda tablo genişliğini de dar yaptığınız zaman tablo zaten iyice ufalıp küçülüyor. Yani burada deminki formuyla şimdiki arasında ciddi derecede fark var. Mobilde de tabii ki çok fazla fark edecektir. Ama ben şu an sizlere gösterdiğim için bunu e, normal büyük olarak kullanıyorum. E, en azından sizin bu videoda görebilmeniz için. Alarm bölümünde arkadaşlar istediğiniz gibi tüm alarmları alabiliyorsunuz. Şimdi ben yavaş yavaş grafiği oynatacağım fakat bu grafikte bakın güncellemede yirmi iki yirmi bir elli sekiz semalarında olduğumuzu söylüyor. Çünkü ben barları oynatabilmek için geri aldım. Anlık olarak aşağıdaki tüm grafikteki, tablodaki paritelerin hepsinin değişikliklerini görebileceğiz. Bakın ufak ufak oynatmaya başlıyorum. on x'ten şöyle üç x'e alayım. Harekatını ve hızlı bir şekilde ilerlemesini görelim. Şimdi bakın burada dikkatinizi çekeceğim birkaç nokta var. Direnç kırıldı diyor. Direnç kırıldı ee, ya da destek kırıldı. Yeşil olduğu zaman yükselişe doğru oluyor. Tabii ki de bakın burada al sinyali vermiş. Bununla beraber işte E M A'nın yukarı, M A C D'nin yukarı e, ve hacim değişiminin pozitif olması gerekiyor ki bizler alım satım sinyali versin sistem. Burada e, iki türlü bir nötrümüz var. Kırmızı nötr, yeşil nötr. Kırmızı nötr biraz daha düşüşe dayalı bir nötre tekabül ederken yeşil nötr daha çok alışın dönebileceği bir nötr olduğunu anlamına geliyor. Şimdi tekrar yine aynı şekilde oynatmaya devam edeyim ve burada bakın al sat durumlarını direkt burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, parite parite de bakabilirsiniz. İsterseniz e, ayrı ayrı da bakabilirsiniz ama zaten grafik burada bakın uçtu gitti. Yani zaten Bitcoin'in dominansının bir gerçekliği var. Altcoin'lerde de aynı şekilde. Sizler mesela altcoin'de işlem yapıyor olabilirsiniz. Farklı coin'lerde işlem yapıyor olabilirsiniz. Bu şekilde bu tabloda sisteminizi kurarak ilerlediğiniz zaman kesinlikle çok mantıklı bir şekilde hareket etmiş oluyorsunuz. Niye? Çünkü düşük dakikada da yüksek dakikada en büyük problemimiz bizim şu. E, yatay piyasalarda yani trend oturduğu zaman zaten al sat yap, yani yüzde yirmi yükselirken herkes kazanır ya da yüzde yirmi düşerken herkes kazanabilir ya da kaybedebilir. E, fakat yatay piyasada işlem yapmak gerçekten çok zor. İşte biz bu sistemde aslında bunu görüyoruz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yatay durumunda bizlere sadece yatayda olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da ciddi derecede avantajlı hale getiriyor bizleri. Çünkü şu var. Bakın dostlar, e, şurada bir size örnek vermek istiyorum. Hemen şöyle çubuğu geri alacağım. Bakın burada bir destek dirençleri bölümü var. Bakın şu kısımda yani azıcık bir teknik e, analiz bilen arkadaş bile yani şuradaki e, destek kısmını görüyor ve sistem örnek vermek gerekirse burada kırılım yaparken aşağı doğru bakın ne diyor. Görmüş olduğunuz gibi burada de, e, desteğin kırıldığını söylüyor. Çünkü gerçekten de burada bir destek var. Bakın tabi buradan itibaren desteklenen bir seviye var. Gelen bir seviye. Bu kırıldıktan sonra zaten bizlere direkt ne diyor? Burada bakın sat sat sat. Yani Bitcoin ve diğerlerinin hepsinde hemen hemen aynı senaryo var. Şimdi şunu söyleyeyim size.
R S I tek başına hiçbir işe yaramıyor maalesef. Ya da M A C D, E M A ne olursa olsun piyasanın temelleri en büyük olasılıkla en iyi ihtimalle yani yüzde otuz beş yüzde kırkı destek direnç kırılımlarıyla bizlerin avantajına geliyor. Yani destek direnç kırıldığı zaman hareket başlıyor. Daha sonra yönüne göre R S I, M A C D, Bollinger Bandları, işte E M A, Stokastik vesaire bunların da desteğiyle beraber yönümüzü rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Ama en önemli buradaki koşul, e, tamamen destek veya direncin kırılması ki iyi bir hareket başlasın. Bu tüm zaman dilimleri içinde bu şekilde ve bu sistemin en büyük etki mekanizması, en büyük çalışmasındaki çalışma prensiplerinden bir tanesi de destek direnç kırılımlarına göre ve bunu bu şekilde bir tabloda bulmanız çok zor arkadaşlar. Ben bunu sizler için ekledim ve canlı canlı sizlere de testini yapıyorum. Kullanımı da çok çok basit. Şimdi e, sistemi gördünüz. Uzun uzun anlatmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum sizlere. E, bizim bir kullanıcı profilimiz var. E, uzun yıllardır sizlere iki bin on dokuz yılından beri birçok sistem tanıtıyorum. Birçok sistem keşfediyorum. Öncelikle size hemen bir şey göstermek istiyorum. Daha sonrasında anlatıma devam edeceğim. Bizim tüm ücretli kullanıcılarımız ekranda görmüş olduğunuz sistemleri tek bir fiyata satın alıyor ve, e, inanın çok uygun bir fiyata satın alıyor ve daha sonrasında üstüne eklenen tüm indikatörlerimize de ömür boyu erişim sağlayabiliyorlar. Mesela siz bu paketi satın aldınız, bir kere satın aldınız. Atıyorum iki yıl önce, beş yıl önce, bir ay önce fark etmiyor. Yeni bir sistem çıktı. Mesela bu sistem yeni ve, e, bunun için ekstra bir ödeme yapmanıza gerek yok. Daha önceden paketi satın aldığınız için bu sistemi de sizler ücretsiz bir şekilde ömrünüzün sonuna kadar rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bununla alakalı bilgiyi nasıl alabilirsiniz? Açıklamalar kısmında benim şahsi Telegram adresim var. et keremcones diye. Oradan Telegram'dan bana yazabilirsiniz veyahut bizim internet sitemiz var. İnternet sitemizden de rahatlıkla canlı destekten bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tek bir ücret ödeyip tüm bu sistemlere yaklaşık on beş on altı tane sistem var. Yapay zeka sistemimiz dahil YouTube kanalımıza bakabilirsiniz eğer ilk defa denk geliyorsunuz ama dediğim gibi bu paket içerisinde de yine bu sistemimizi mesela ömür boyu kullanıcılarımız otomatik ve bedava bir şekilde, tamamen ücretsiz bir şekilde sahip olabilecekler. Sizler de bu imkanlardan yararlanmak istiyorsanız ve yeni çıkacak, e, sistemlerimizi de kullanmak isterseniz bana dediğim gibi aşağıdaki linklerden rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sistem bu şekilde, anlatmaya kesinlikle gerek yok. Çünkü inanılmaz bir performans var. Özellikle mobilde ve bilgisayar başında iş yapan arkadaşlar için bu sistem, e, biçilmiş bir kaftan arkadaşlar. Niye? Çünkü şunu da söyleyeyim. Örnek vermek gerekirse, e, benim şimdi Bu sisteme örnek vermek gerekirse bir tane daha ekleyip farklı, mesela örnek vereyim, şöyle göstereyim, hemen iki dakika ayarlıyorum. Şimdi buraya ikinci tablomuzu da ekledim ben arkadaşlar. Bu tablomuzu da yine aynı şekilde işlem yaparken rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Geldim hemen aynı şekilde ayarlarımı buraya yapıyorum. Tablo genişliklerimi, işte yazı tipi boyutlarımı vesaire hepsini ayarlıyorum. Buradan hisse senedi portföyümü eklemek istiyorum. Kripto ağımın yanında örnek vermek gerekirse Türk Hava Yolları'nı ekledim. Ee, Koç Holding'i ekledim. Örnek vermek gerekirse BİMAŞ'yi ekledim. Mesela yani birçok şeyi bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. BİMAŞ'yi eklemiştim. Mesela buraya da yine farklı bir şey ekledim. Bilerek beş tane de bıraktım bu arada. Daha fazlasına zaten gerek yok. Çünkü yeni bir indikatör ekleyerek de bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlla şey yapmanıza gerek yok yani o konuda. Şimdi bakın burada hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta Türk Hava Yolları, işte BİM A Ş vesaire vesaire benim hisse senedi portföyüm duruyor. Üst tarafta da kripto e, portföyüm duruyor ve bunların hepsini aynı anda görebiliyorum. Mesela örnek vermek gerekirse geçmişteki sinyallerini ne verdiklerini de yine çubuk oynatmada hepsini dahil bir şekilde görüyorum. Bakın şu an kripto grafiğinde olmama rağmen görmüş olduğunuz gibi alt tarafta hisse senedi olarak seçmiş olduğum portföyümün daha önceki, yani o zamanlarda vermiş olduğu sinyallerini de görebiliyorum. İlla o hisse senedinde ya da kripto para grafiğinde olmanıza kesinlikle ve kesinlikle gerek yok arkadaşlar. iki tane indikatör ekleyebilirsiniz, üç tane ekleyebilirsiniz, on tane ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, ben yapılabilecek her şeyi sizlere sunmaya çalıştım. Bu güzel sistem için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.